Geldik. Geldik Akgün. Geldik. Aşkım. Akgün.
Efendim?
Hadi geldik sevgilim.
2 dakika daha bir şey yapayım ben sevgilim.
Hayır 2 dakika falan yok. Yani bütün yolu baygın baygın geldin. Akgün sana inanamıyorum.
Bir kendime geleyim Yağmur'um ya.
Sen şimdi kesin bütün yolu uyuyamadım da dersin içeride. Ha?
Sevgilim bu 2 numara 2 numara.
Hı.
Hiç gece hiç bana dirlik vermedi. Sıfır.
Ne yapalım? O zaman istemeseydiniz 2 numarayı.
Ne kadar güzel olmadılar mı ya?
Çok.
Babasının gülleri. Hadi.
Hadi bakalım kızlar. Dedeye. Biz geldik.
Vay vay kim gelmiş? Ay benim aşkım gelmiş. Ay bu çok güzel. Gel aşkım. Ay güzelim benim. Sen ne tatlısın.
Savcım nasılsın?
Savcım ne lan? Hala savcım mı ya?
Ağız alışkanlığı savcım.
Nereye gidelim? Nereye aşkım? Ağaçlara mı?
Hadi, hadi git dede. Hadi.
Baba, annem nerede?
Annen içeride yavrum. Sevgilim. Nereye götüreyim seni?
Akgün kız gidiyor. Akgün yakala kızı yakala. Kızı tut ya.
Aşkım.
Şş, gel kızı yakala.
Aşkım yok kız. Aşkım. Aşkım. Yağmur.
Ay nazar değdi buna vallahi ya.
Nasıl?
Bir dakika.
Tamam tamam.
Nasıl oldu?
İyi yani şimdi çıkardılar. Kendine gelir dediler.
Yağmur, kızım duyuyor musun beni?
Aşkım. Akgün. Akgün. Aşkım.
Ne diyor?
Akgün.
Aa, bayağı Akgün Akgün'ü sayıklıyor.
Anestezi etkisinde. Bir saate kadar tamamen kendine gelir.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok korktum ya.
Canım benim.
Altay sen böyle geçsene ya. Ablanın yanına geç de uyanınca seni görsün.
Gel Akgün sen de gel. Kay kenara. Azıcık kay. Gel.
Ben kalabalık yapmayayım, ben çıkayım dışarı.
Çıkarsın sonra. Çıkarsın. Gel.
Sevgilim. Hadi kızları tut. Bak gidiyorlar.
Bayağı sevgilim diyor ya. <clears throat> Duyduk.
Tamam Yağmur buradayım, Yağmur buradayım, tamam.
Geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun.
Bu arada Kaan ne durumda?
24 saat uyutacağız dedi doktor. İşte sonrası belli değil.
Ay biz bir Serap'a gidelim ya.
İyi olur abla, iyi olur bir bakalım.
Tamam, gidelim.
Kalabalıkta yapmayalım.
Tamam.
Evet.
Hadi geçmiş olsun Selim.
Hadi geç, hadi görüşürüz.
Çağırdın mı?
Anlatıyor işte, boş ver.